Eminim bazılarınız aklından şöyle bir zombi kıyameti olsa da Daryl Dixon gibi ortalıkta dolansak diye geçirmiş ve arkadaşlarıyla en yakın yağmalanacak market ve saklanacak mekan gibi konuları tartışmıştır. İşte şimdi o düşüncelerin gerçek olduğunu ve etrafınızı zombilerin sardığını hayal edin. Tam istediğiniz şey bu değil miydi? Yavaş, sakar ve beceriksiz zombileri bir oraya bir buraya savuruyorsunuz. Keyfiniz gıcır. Yavaştan hava kararmaya başlıyor. Siz de evin yolunu tutuyorsunuz. Derken arkanızdan değişik ve ürkünç sesler gelmeye başlıyor. Ve dönüp baktığınızda karşınızda bir volatile görüyorsunuz. Eve nasıl koştuğunuzu bilmiyorsunuz bile. Tek bildiğiniz şey işlerin hiç de umduğunuz gibi olmayacağı ve bunun bir maceradan çok hayatta kalma savaşı olacağı. Evet, siz de artık Dying Light iki evreninin bir parçasısınız. Peki nedir bu Dying Light iki? Nasıl oynanır? Olayı nedir? Dying Light iki demin de bahsettiğim üzere bir zombi oyunu ve adından da anlayacağınız üzere serinin devam oyunu. İlk oyunda Harran'da görülen virüs dünyaya yayılmış durumda ve siz Aiden isimli karakterinizle kayıp kardeşiniz Mia'yı aramak için Villedor isimli şehre geliyorsunuz ve maceranız burada başlıyor. Peki bu macera size kaça patlıyor? Gelin beraber buna bir bakalım. Eğer Epic Games üzerinden alırsanız oyunun fiyatı bin seksen beş lira. Steam üzerinde ise oyunun fiyatı yirmi dolar. Peki gelelim hızlıca oyunun artı ve eksilerine. Artılardan başlayalım. Birincisi parkur mekanikleri. İlk oyunun da en önemli özelliklerinden biri olan parkur bu oyunda daha da gelişmiş ve keyifli bir şekilde karşımıza çıkıyor. Şehrin bir ucundan diğerine çatıdan çatıya gezmek veya yüksek bir yerden atlayıp paraşütünüzle süzülerek yolunuza devam etmek oldukça keyifli. İnsanın oyuna sadece sağa sola koşmak için bile giresi geliyor. İkincisi vuruş hissi. Zombilere gerçekten vurmuş gibi hissediyorsunuz. Vurduğunuz silah ve yere göre vücutlarında farklı hasarlar görmeniz mümkün. Bu da verdiğiniz hasarı daha da iyi anlamanıza sebep oluyor. Özellikle zombilere uçan tekme atmak bence ayrı bir keyifli. Üçüncüsü grafikler. Burası için ekstra bir şey söylemem gerekmiyor bence. Zaten video boyunca gördüğünüz görüntüler sizin için yeterli olmuştur. Ama evet, zombilerden gezdiğiniz çatılara bence gayet güzel gözüken bir oyun var karşımızda. Dördüncüsü gelişim hissi. Ben şahsen gelişme kısmından keyif aldım. Hem kendi derdimizle uğraşıyoruz hem farklı gruplar arasında yaşanan bazı olaylara karışıyoruz. Hikaye ilerledikçe şehrin belli bölümlerini seçtiğimiz iki gruptan birini verebiliyoruz. Ki bu da bize ayrı bonuslar veriyor. Ayrıca hikayede seçim şansımız olan diyaloglar da var ki bu da bazı olayları ve şehri etkiliyor. Açıkçası bu da benim hoşuma giden bir detay oldu. Buna ek olarak açtığımız yetenekler ve bulduğumuz kıyafetlerle karakterimizin dövüş veya parkur odaklı gelişip güçlenmesini sağlayarak yeni numaralarla oyun keyfimizi arttırabiliyoruz. Beşincisi oyuna gelen güncellemeler. Bence Dying Light serisi bu açıdan çok başarılı. Çünkü ilk oyuna bile hala etkinlikler geliyor. Kaldı ki ikinci oyunda çok daha fazla güncelleme yapıldı. Eskiden animasyon bazlı bir oyun motoru varken fizik bazlı oyun motoruna geçildi. X-ray özelliği ve ateşli silahlar getirildi. Zombilere görsel güncelleme getirildi. Ücretsiz bir D L C getirildi ki bayağı görev ağacıyla bir D L C bu. Kısacası oyuna hala yeni içerikler gelmeye devam ediyor ve muhtemelen de böyle devam edecek. Gelelim eksilerine. Birincisi oyunun zorluk seviyesi. Oyun çıktığından beri zorluk seviyesini bir türlü tutturamadılar. İlk çıktığında oyun genel olarak çok kolaydı ve geceleri gezerken hiç zorlanmıyordunuz. Çünkü çatılar sadece size ait oluyordu.
Şöyle söyleyeyim, ben bir kere bile Volatile gördüğümü hatırlamıyorum. Ancak bu videoyu çekerken oyuna geri döndüm ve oyuna gerçekten bir şeyler olmuş. Gece bir saniye bile rahat geçmiyor. Her yer düşman dolu, volatile'lar cirit atıyor, ciddi ciddi böyle sakin adım atamıyorsunuz. Bu da bir süre sonra tat kaçırıyor. Ki aynı şey bence gündüz için de geçerli. Ama en azından gündüz volatile'larla uğraşmak gibi bir derdiniz olmuyor. İkincisi loot mekaniği. Burada kastettiğim şey şu. Birinci oyunu oynayanlar bilir. Bir düşmanı lootlarken karakterimiz bir animasyona giriyor ve loot'unu yapıyor. Bu bir iki düşman için sıkıntı olmasa da yirmi otuz tane zombi kestiğinizde hepsini tek tek lootlamak sıkıcı oluyor. Çünkü bunu çok sık yapıyorsunuz. Her düşmanı lootlamak istiyorsunuz, o kadar kesmişsiniz, çıkan eşyaları toplamak hakkınız ama bir süre sonra bu animasyon işi can sıkıcı oluyor. Bunun bir çözümü var. Bedenler bir süre sonra ortadan kalkıyor ve lootlar paket halinde yerde kalıyor. Onları toplamak için bir animasyona girmenize gerek de olmuyor. Tuşa basar basmaz loot'u alıyorsunuz. Ama tabii bunun olmasını da beklemek aynı şeye denk geliyor. Özetle Dying Light iki bence ufak bir iki pürüz dışında gayet güzel bir oyun. Elbette ilk çıktığında oyun bence daha kötü bir haldeydi ama yapımcılar sürekli güncellemeler getirerek oyunu epey bir düzelttiler. İlk çıktığı zaman ve şimdiki haline bakınca arada bence iyi anlamda büyük bir fark var. İlk oyun bence mükemmel bir oyundu ki ikincisi de bazı alanlarda üstüne daha da konulmuş bir halde. Şehirde gezmekte, zombileri dövmek de ayrı keyifli. Hikayeye odaklanmazsanız bile oyun mekaniklerinden gayet keyif alabilirsiniz. Ama bence hikayesi de fena değil. Birinci oyunu oynayıp sevenler bence bu oyunu mutlaka oynamalı. Onun dışında eğer zombi temasını seviyorsanız bu oyun türünün en iyi örneklerinden biri. Özellikle parkur yapabilmek temaya çok ayrı bir hava katıyor. Ki parkuru da iyi yapan bir seri, bunu unutmamak lazım. Türe aşina değilseniz bile eğer karakter geliştirmekten ve grind yapmaktan hoşlanıyorsanız bu oyuna bir şans verebilirsiniz. Tek başıma gerilirim, oynayamam diyenleriniz varsa da oyunu arkadaşlarınızla oynama seçeneğiniz var. Bu şekilde geceleri rahatça gezebilirsiniz. Bunları dedikten sonra benim oyuna puanım yedi buçuk. Bence yüzde elli ve üstü bir indirim bulursanız ve ilginizi çektiyse alın ve oynayın. Ama aksi halde indirimi beklemek en mantıklı seçenek olacaktır. Umarım bu anlattıklarım oyunu alıp almama konusunda karar vermenize yardımcı olmuştur. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize bol oyunlu günler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.